Dört, beş.
Selamun aleyküm.
Merhaba. Şöyle geçin, hoş geldiniz. Ayakkabıyla gel sen. Kapıya yakın yere otur. Hoş geldiniz siz de.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ettim, sağ olun.
Tamam. Teyzesi gelmiş.
Evde şenlik.
Diye kaybediyorlar.
Anladım.
Yani yaş olarak belki ya, ya aynı yaşlı ya ben onun da daha büyüğüm. Ama şimdi o bende yani büyük gözüküyor şey.
Evet. Evet.
Anne.
Hadi damat çekinme hiç. Güzel kal.
Anne. Anne. Kampo
Kardeşim koydun mu tuz?
altmış beş. altmış beş bu olmuyor.
Anne.
Evin bütün şekerlerini koymuş.
Hala. Kampo pitamo. Kampo pitamo.
Seninki orada oynuyorlar.
Why?
Yok, bu bizim.
No. Yeah.
Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Güliz ve nereden başlayayım göstereyim size.
Yok. Dur biz çekelim.
Siz gelin.
Kendi kendine çekme.
Kayınvalidemi. <laughs> Videoyu çekiyorum. Videodan sonra kendimizi izleyeceğiz. Hazırlıkları çekemedim koşturmaktan.
Çekmen gerekiyordu. Bak ben
Çiçeğim. Şunların hepsini antika pazarından aldım biliyorsunuz. Tülleri her biri ayrı bir parça. İnşallah e, sonrasında şey yapacağım. Tek tek anlatabileceğim sizlere ama her biri kendi emeğim. Tam mumlarımı da şöyle göstereyim size. Şöyle mumlar hazırladım kendime. Erkekler diğer tarafta konuşurken burada da anlatayım. Ee, şu makasım. Eyfel Kuleli yüzükler. Mumlar, detaylar. H and M'in işte şu mumlar, Evidea'dan aldıklarım çerçeveler de aynı şekilde boş. Ve evet, pastamı koyabilirsiniz. Bir de pastamın şeyleri vardı. Neydi?
Süsleri mi vardı?
Ee, pamuk dallarım vardı. Evet, pamuk dalları ile birlikte pastamı. Oo. Gelin buraya. Hadi halacığım. Gelin buraya, sizi göstereceğim. Eymoş gel yanıma.
Ortasına koy bir tanesi.
Eymoş.
Yani, e, şu taraftaydı biliyor musun?
Bu da Yunus Emre. Gıcık.
Gulis.
Gıcık.
Gulis.
Evet. Şeyi, yüzüklerini
Tamam ha, tamam. Ee, kim takacak?
Babası taksın. Baba, baba taksın.
Ne bak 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 Erdal sen buraya geç.
O büyük o.
Kayınpederim oraya geçsin. Bak
Evet.
Gülizar sen değişsene.
Hayır.
Dolunay dedi.
Hayır. O sana taksın, babam ona taksın. Öyle. Tamam Gülizar bu tarafa gelsin.
Ha.
Tamam. Ama hadi gel.
Karıştırayım.
Hadi gel. Hadi Gülizar.
Hadi.
Fark ne tamam. Geçin. Ee, Dolunay'ın.
Siz tam bana haksızlık yaptın ha.
Öne geç, sen öne geç ya.
Sigarayı yaktın beni çağırdın.
Daha çok gel. Sen de geç.
Ama babasını taksın.
Evet, öne Yalnız makas kesmiyor.
Evet.
Aa Deniz.
Ve Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah mutlu mesut etsin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Takıyorum. Çektiniz mi?
Küçük mü oldu?
Yok, kurdeleler.
He, kurdele sıktı. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Tamam.
Bir şey olmaz.
Kayınbabası heyecanlandı.
Ne yapıyoruz böyle mi?
Makas kesmiyor.
Hani fotoğraflar?
Erdal Bey makas kesmiyor.
Evet, makas kesmiyor.
Vallahi ne yapalım? Ne diyelim? Ne yapalım?
Makas kesmiyor yani. Kesecek makas.
Hayır. Kestireceğiz ama makası.
Dur.
Hala kesmiyor.
Hala kesmiyor mu?
Kesmiyor.
Ne bu nasıl kör mü acaba sen?
Yok, kesmiyor.
Tamam, ben böyle yapayım o zaman.
Heh.
Kessin mi? Kessin mi baba?
Normal.
Bilseydim bir atölyeden bir tane büyük getirirdim.
Aa, bitmiyor mu? Neyse gençler, bitmiş fotoğraf hadi. Güzel kokuyor mu?
Ali.
<laughs> Evet diyor. Ee, arkadaşlar normalde şeydir. Kahve döktüğün anı gösterirsin, onu gösterirsin, bunu gösterirsin, hiçbir şey yapamadık. Gel yanıma, gel şöyle. Gel seninle konuşalım. Biz mutfakta ne yaptık? Yemek yaptık değil mi? Bir sürü şey yaptık.
Evet.
Kendimi bile o kadar geç bir saate... Niye konuşmuyorsun? Sen söylesene. Ee, gerçekten e, bu video istediğim gibi olmadı ama her şey çok güzel içime e, sindi güzel bir şekilde. E, normalde işte hazırlıkta saçlı makyajlı derken hatta şuramda ne olmuş bilmiyorum. Bakayım ayna. Makyajımı kendim yaptım. Kirpiklerimi taktırdım. Allah'tan taktırdım da bayağı şey oldu, yani kurtardı beni. Rimel çekmeye bile zamanım yoktu desem inanır mısınız? Gerçekten öyle bir şeyin içerisindeydim. Ee, elbisemi dikmiştik iki gün önce. Onun videosunu da bundan önce muhtemelen yayınlamış olacağım. Ee, kapıdan giriş anı çekildi. Ee, eğer ki onlara elime geçerse hemen paylaşacağım burada. Ondan sonra pastam e, güzel olmuş. Her ne kadar bitiremediysek şurada şöyle göstereyim pastamı.
Pastam vardı. Üzerine e, pamuk dallarını koydum. Eymoş orada ne var halacığım? Hadi birlikte şu videoyu çekelim. Çikolatalar var ama şu an bunları bile misafire dağıtmayı unuttum. Üzerine şöyle bir şey koymuştum. Fotoğraflarda e, şey vardı, kurdele falan vardı. Bir tane alacağım mı? Tamam hadi al. Al dur dur. Hediyeliklerim zaten elimizde kalanlar. Şöyle hediyelikler yaptım kendime. Küçük istiridye mum. Ama bir tane, tamam mı? Fazla yeme. Karnı ağrıyacak, tamam. Şöyle e, şunlardan yaptım. Ekru, çizgi vesaire. Ondan sonra şu Eyfel Kuleli makasım, bu tepsim. O kadar gerçekten şöyle genel olarak baktığımızda benim konseptim benim içime çok çok sindi. E, şu paketleri son dakikada yaptık. Artı çiçeğimi göstereyim size. Şöyle bir çiçeğim. Ay o kadar çok beğendim ki bunu hemen kurumayacak bir şekilde bir yere koymam gerekiyor. Şöyle Eymen kapıyı kapatır mısın? Şuraları falan çok beğendim gerçekten her şeyini. Bu H and M'den aldığım mumları. Muhtemelen bunları daha önce anlattım ama e, gerçekten keşke daha önce anlatsaydım. Yani videonun başını anlatsaydım ama tamam alacığım, tamam çok çok kapatma. E, başında anlatamadım. Şöyle bir masa örtüsü kullandım biliyorsunuz. Bunu da Bakırköy pazarından kumaş bakarken seçmiştim. Ayakkabımın böyle bilek kısmında e, damla şeklinde taşlar geliyor. Böyle bir stiletto tercih ettim. Bu şekilde ben e, rahat ettim bunda, yani ev sürecinde en azından benimle birlikte iyi hissettim içinde kendimi. Elbise olarak da şöyle bir kayık yaka model tercih ettim. E, bunun kumaşını biz kendimiz almıştık ve diktik yengemle birlikte. İçerisine de ayakkabıyla aynı renkte bir tane astar yaptık. Böyle uzun kollu e, kalem elbise şeklinde geliyor. Da boydan göstereyim hemen. Boydan duruşu da bu şekilde. Şöyle göstereyim. Şu şekilde geliyor. Ee, yine aynı şekilde güpür dalgası bitiyor. Böyle bir kumaş. Bunda da çok rahat ettim. Sadece omuz kısmı biraz beni zorladı. O da e, birleşik bir şekilde yaptığımız için ama genel olarak sevdim, böyle üzerime oturan bir parça. Ve gelelim hazırlık aşamasına. Size en çok göstermeyi istediğim şey ama e, yapamadım. Son dakikaya kadar mutfaktan çıkamadık arkadaşlar. Gerçekten çıkamadık. Her şeyimizi hani yaptık öncesinde ama yine de yetişmedi. Yani bu masa organizasyonunu kendim yaptım. İşte sürekli e, Pinterest'ten oradan buradan biraz hayal dünyam, böyle eski vintage'ı çok sevdiğim için. Ama böyle genel olarak baktığımda gerçekten içime tam anlamıyla sindi. Ben çok beğendim. Bu masayı çok kez gösterebilirim size. Sadece bu videoda bu masada <laughs> olabilir. Ee, bayağı geç bir saat oldu. Ee, misafirlerimiz kalktı. Şöyle üzerimde bir de şöyle bir küpe tercih ettim. İncili ucu ve şuradaki e, taşları ayakkabımın taşlarıyla aynı. E, makyajımı yüzüme nemlendirdim. Kendim yaptım. Kirpiklerimi taktım. Burada hala bakın buraya kirpiklerimi taktırmıştım. Şöyle göstereyim. Bayağı dağıldım ama artık olduğu kadar.
E, farımı yine günlük e, krem kahve tonunda bir dalga sürdüm. Bir de allık o kadar. Bir de artık rujum zaten Allah'a emanet. Saçım da zaten e, fön tutmuyor. Ben saçımı fönlemiştim. Şöyle ne yaptım? Hemen göstereyim. Şöyle bir dalgalı fön çektim. İnşallah fotoğraflar güzel çıkmıştır. Bu şekildeydi benim günüm. İçime sindi mi? Evet sildi. Telaşlı oldum. Evet oldu ama bu şekilde ne yapayım? Yani her işime de kendim koştum. Ee, olması gerektiği gibi bu şekilde geçti. Mutluyum. Ee, inşallah Allah her isteyen kişiye, e, her isteyene gönlüne göre verir. Bu arada mumları görüyorum da şu an e, mum yapılışını gösteremedim size. Onu daha sonraki videolarımda inşallah göstereceğim ama gerçekten e, bunu yapın arkadaşlar. Şu renk tonunu öyle güzel bir uydurdum ki hani krem kahve tonları muhteşem bir hediyelik. Bir de mango kokulu benimkiler. <laughs> Tam istediğim gibi. Yani klasik vanilya işte yasemin falan olsun istemedim. Böyle ben e, üzerimi çıkartayım. Hmm, masamın sıradan bir masa, bir örtü. E, şöyle bir tepsi. Hatta dur. E, şu, şunu hatırlayanlarınız vardır. Bunu Bakırköy pazarından yine örtü olarak almıştım. Şöyle kestim. Ve gerçekten üstüne cuk diye oturdu. Yüzüklerimizde olan fotoğrafı da var. Ee, şöyle bir makas. Şunun üzerine fincan getirelim. <laughs> Ee, nişanda kullandığım tepsi. Şöyle Linas'ın bir mermer tepsisi. Gold. Ee, fotoğrafını koyacağım arkadaşlar. <laughs> Şuraya bir yere inşallah başarabilirsem. Böyle bir e, şey tercih ettim. Damat tepsisi. Ay ev bir sessizleşti ya, ben de hemen üzerimi çıkardım. Vallahi hiçbir şey umurumda değil. Ütüsüz bir şekilde giyindim. Normalde ütü takıntım vardır. Ee, şimdi arkadaşlar bu günüm nasıl geçti? Elbet yorucu geçti. Mutfaktan çıkamadım dedim. Biz bu videoya e, bir nişan e, işte istememesi merasimi vesaire falan filan o kalabalıkları çok değildi. Daha çok nişan masası <laughs> e, nasıl hazırlanır, işte ne kullanılır, kendi istediklerinizi nasıl yaparsınız şeklinde e, olarak düşünebiliriz. E, şahsen ben e, bu şekilde düşünüyorum. E, tabii ki de saçıma işte fazla vakit ayırmayı çok isterdim de Allah'tan saçımı uğraştırmayan bir yapıya sahip. Ondan sonra makyajım, uzun bir zamandır makyaj yapmıyorum hatırlarsanız. E, hiçbir şekilde fondöten falan sürmem. Böyle bir renkli nemlendirici kullandım. İşte farım da oydu buydu derken e, uzun bir zaman harcamayı çok isterdim ama olmadı. İçime sindi mi? Sindi. Önemli olan da bu zaten. Şimdi gelelim e, neden madem bunlarla uğraşacaktın, neden e, işte hazır bir organizasyon tutmadın? Çünkü ben hazır olan hiçbir şeyi sevmiyorum arkadaşlar. Yani elbisemi bile ben yirmi yıllık bir terziyim e, yaşıma göre. Gerçekten hani yapmak, yapabileceğim şeyi başkasının yapmasını istemiyorum. Beni zorlar mı? Hayır, elbise zorlamadı. Sadece şuraları falan biraz e, dikkat istiyordu ve bu e, Güzel bir şekilde de başardık. İçime sindi. E, masa mesela şunları antika pazarından getirdim, şu çerçeveleri. Ondan sonra bunları öyle bir taşıdım ki yağmurlu bir günde hemen geçiriyorum burada. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde taşıdım. Ee, yağmurda işte tüllerini aldık ayrıyeten pazardan. Şu mesela e, pasta standım. Ee, benim Portland'ın ürünüydü. Ee, ilk çeyizlerimden. Ondan sonra şöyle mesela Eyfel Kuleli bir makas. Yani ben bu makası Eminönü'nde hiç görmedim. İçime sinerek e, güzel bir şekilde kullandım. Yani bu bir hatıra. Hani ben organizasyon tutsam ne yapar? Alır getirir şey getirir bunları dükkanından. Ne olacak? Sonra hop akşama topla götür. E ben yarın öbür gün e, yani Allah korusun hani e, Alzheimer falan olduğunda ne bileyim yaşlandığında hatırlamıyorsun ya bir şeyleri. Evet, fotoğraflar var. Fotoğrafları çok seviyorum ama e, bunlar bende kalsın istemiyorum. Yani toplanıp gitmesi beni üzer. O yüzden ben e, dediğim gibi yapabileceğim bir şeyi başkasına ne yaptırmayı istiyorum ne de anıları çok sevdiğim için toplanıp götürme, yani gidilmesini seviyorum. Hani akşamlar toplanıp gidilmesin. Umarım kendimi anlatabilmişimdir. Ha, mesela organizasyona e, fiyat farkı olarak ne olur? E, tabii ki de daha yüksek olurdu ama bununla uğraşılması gerçekten şeydi, yani zahmetli. E, ama ben bunu bile bile kendim ilgilendim. İşte nişan çikolatasını kendin hazırlıyorsun, masa örtüsünü alıyorsun, işte tepsisiydi, oydu buydu derken bence eğer ki siz yapabiliyorsanız kendiniz yapın. İnanın haz gerçekten çok farklı. Ben e, içime acayip bir şekilde sindi. Kafamın içindekilerin hepsini tamamen buraya asıttım. Pinterest işte uygulamasından baktığınızda bir sürü e, şeyleriniz var. Bak çocuk sesi yok ama içeridekilerin sesi var. Neyse beni bekliyorlar <laughs> konuşmaya. E, bu şekilde arkadaşlar, yani işte kahve hazırlamasıydı, oydu buydu, e, uğraşmak istemedim tek tek. Umarım e, şu fikir var ya, şu iki çerçeve bile size yardımcı olmuştur. Yapmak istediğiniz bir şey varsa yapın. Kendiniz size ait olsun o eşyalar. Nedir? İçerisinde çerçevenin mesela böyle e, ayna koyarsınız, işte e, fotoğrafınızı koyarsınız ya da boş bir şekilde bir konsolun üstüne bir ya da bir sehpa olur hani böyle genişliğinde. Güzel bir dekoratif obje olur. Ben bunların benimle olmasını, o anıları kendimle yaşatmayı çok seviyorum. Umarım gerçekten fikir olmuştur. Belki söylediğim şeyleri tekrar tekrar söylemiş olabilirim. Çünkü bugün markete giderken bile poşetimi markette unuttum arkadaşlar. Sonra ne oldu? Gittim tabii bulamadım. Ee, başka bir şekilde yine alışverişimi tamamladım.
Arkadaşlar ben yoruldum. E, günüm çok keyifli geçti. Şu ufacık e, masa detayı, e, her biri bir emek. Benim için önemli olan bu. İsteyen herkese umarım yol gösterici bir video olmuştur. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yani nişan günümde sizlere video çekiyorum. E, son dakikada saçımı, makyajımı işte hiçbir detaya inmeden normal günlük kullandığım gibi yaptım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. E, varsa yapıcı eleştirileriniz, onları da videonun altına yazın. Güzel yorumlarınızı da bekliyorum aynı şekilde. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.